Merhaba arkadaşlar, bu bölümde talaş kaldırma prensiplerinden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Talaşlı imalatta temel olarak kesici takım ve e, iş parçamızın, yani blok halindeki parçamızın e, hareketlerinden bahsetmiştik arkadaşlar. E, kesici takımımız bu blok parça üzerinden talaş kaldırıyordu. Talaşı kaldırmak suretiyle bir malzemenin işlenerek nihai geometrinin toleranslar dahilinde elde edilebilmesi için arkadaşlar kesici takım malzemesinin işlenen malzemeden daha sert olması e, temel e, prensiplerimizden bir tanesi arkadaşlar. Zaten e, aksi bir durumda e, talaş kaldırma işlemini gerçekleştiremeyiz. Kesici takımın kesme işlemi esnasında stabil kesme operasyonunu icra edebilmesi için operasyon esnasında rigid kalması sağlanmalıdır. Yani kesme takımımız e, neye bağlı arkadaşlar? Bir aparatla e, takım tezgahına bağlı. Takım tezgahının yönlendirmesiyle e, biz bu operasyonu e, yapıyoruz. Bu esnada da kesici takım talaş kaldırırken rigidliğini koruması gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli e, kısımlardan bir tanesi. Yoksa bizim e, talaşlı imalat operasyonumuzda ve nihai geometrinin oluşturulmasında e, sıkıntılar e, yaşanacaktır. Bunu da belirtmiş olalım. Nihai ürünün toleranslar içerisinde uygun bir şekilde üretilebilmesi ve iyi bir yüzey kalitesi. Bakın, bir tolerans içerisinde biz bunu üreteceğiz arkadaşlar. İkincisi ise istediğimiz bir yüzey kalitesi var. Bu yüzey kalitesini e, imalat sonunda elde edebiliyor olmamız gerekiyor. Bunun için operasyon esnasında hareketsiz ve rigid kalması e, sağlanmalıdır diyor arkadaşlar. E, yani bizim işlediğimiz parçamız var. Bakın şu resimde görüldüğü gibi, şu resimde görüldüğü gibi işleme esnasında bu parçaların e, konumlandığı pozisyonda sabit kalması gerekiyor. Tabii ki dördüncü, beşinci eksen gereğince bu parçalar döndürülebilir, belli açılarda yatırılabilir ama nihai olarak kesme esnasında rigid durmaları gerekmekte. İmalat işleminin yapılabilmesi için ve uygun şekilde tamamlanabilmesi için iş parçası, iş parçası ve kesici takım uygun hareketleri verebilecek altyapının oluşturulması e, gerekiyor demiştik. Takım tezgahlarında iki buçuk eksenimiz var, üç eksenimiz var, dört ve beşinci eksenlerimiz var arkadaşlar. E, biz burada işleyeceğimiz parça için kaç eksene ihtiyacımız var? üç eksende bu operasyonu halledebilir miyiz? Bunlara bakarak arkadaşlar e, karar veriyoruz ve e, uygun e, makine e, takım tezgahında e, talaşlı imalat operasyonumuzu yapıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.